Ünlü nasıl değiştireceğim şimdi? Değiştirmek Eğer değiştiremiyorsan... Süleyman Çakır. Veya kısaca Çakır. Özel değil mi? Şu üç sansasyon her Kim bu adam? Senin dayın. Benim gitmem lazım oğlum. Nereye? Çakır için hayırlı olsun. Kaybeden kendini mağdur hissettirir. Kazanansa asla mağdur olmuyor. Birbirinizi bakın. Bakın, ben üçünü ferah ettim. Daha sevmeyi Ben hiçbir şeyi unutmam. Ben hiçbir şeyi unutmam.